4 kilogram ayçiçek yağı. 25 kilogram dana kıyması. Tuzumuzu veriyoruz güzelce. Kavrulan kıymamıza 20 kilogram soğan. 20 kilogram yeşil biber. 6 kilogram salça. 20 kilogram rendelenmiş domates. 3 kaşık karabiber. 5 kaşık pul biber. 6 kaşık toz biber. 30 kilogram suyumuzu ilave etmiş bulunmaktayız. Kızarttığımız patatesin üstüne sosumuzu veriyoruz. 150 derece yarım saat fırına. Afiyet olsun.